Evet, cam tavan sunroof var. Yani şey var, söyle adını. Ne diyorlar bunu? Metal tavan var. Metal tavanlı araba zaten kupeye dönüşüyor. Bu tabii biraz ekstra ağırlık getiriyor. Bunu da nereden anlıyoruz? Buradan anlıyoruz. 1500 kilo. Ya aşırı ağır değil esasında. Metal tavana göre 1500 kilo öyle çok da, tabii daha hafif olmasını isterdik, ayrı mevzu da neyse. Metal tavanın şöyle bir avantajı var. Kapadığın zaman kupe sana sürüş dinamiklerini ve rigidliğini nispeten sunuyor. Açtığın zaman hani Roadster gibi biraz gevşiyor bu araba da. Kapadığın zaman kupe gibi biraz daha hani gergin bir şekilde, efendime söyleyeyim, rigid bir şekilde gazlayabiliyorsun falan filan. Ben beğendim. Ben beğendim. Yani çok ciddi bir şeyi yok. Bir tane değişen okey, tamam. Yani olmasa daha iyiydi. Ama 2 milyona 6.6 saniyede 100 kilometreye çıkan, ki bunun da daha sonra 2016'da galiba benim Steer'de kullandığım videosu var. Ben bu arabayı beğeniyorum. Bence bu araba alınır.